Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyorduk lan? <laughs> Huggy Wuggy.
Poppy Playtime. Poppy Playtime.
Aa, hoş geldin Ceren.
Hoş bulduk.
Sen nereden geldin?
Valla ben de bilmiyorum.
Mükemmel oldu. Hadi yürüyelim. Nereye giriyoruz? üçe mi, dörde mi, ikiye mi, bire mi?
İki player'e girelim de.
Dur, bir adam var.
Aynen. En iyisi sen videoyu duraklat. Biz hemen
O zaman biz girdikten sonra veya o şeyler çıkıyor, yazılar.
açıyoruz.
Ondan sonra orada açarız.
Aynen.
Hem size orayı da çevirmiş oluruz. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada on beş yaşlarında bir kaza yapmış adamın biri. Çocuk mudur, adam mıdır?
Aynen.
Ondan sonra ee, aslında bir şeyler anlatıyor ama çeviremiyorum. Ceren çevir. Gelinciyi mi bul?
Ee, buraları bilmiyorum. En başı biliyorum ben de.
Gelinciyi bul diyor arkadaşlar. Gelincik de son gelinciyi bul dedi.
Aynen. Şu en sonunda şimdi şu an gelinciyi bul diyor. Ama o aradakileri pek fazla çeviremedik.
Evet, çünkü bilmiyoruz, İngilizcemiz, İngilizcemiz yok.
Var ama ben bunu...
Oo, Huggy'cim.
Nerede? Evet.
Huggy'cim. Welcome demiş bir de.
Welcome. Hoş geldiniz diyor.
Ben hoş bulmadım. Arkadaşlar bir yerleri karıştıracağız ama.
Bu ne?
Aa, okey. Şey, gift shop diyor.
Okay.
Oyuncak dükkanının anahtarı diyor.
Yani. Gift shop da burası. O zaman buraya gidiyoruz. La la la.
Gift shop. Hangisi, burası mı burası mı?
Burası.
Bathroom diyor burası. Açtım. Bu ne lan? Annem, çöpleri karıştıracağım. Karıştırsana canım.
Ne çok ya?
Bir şey arayacağız herhalde. Ne yapacağız? Anahtar mı arıyoruz?
Aha. Burada levye var.
Hani?
Aldım ben.
Ben de alayım. Nereye açacağız levyeyi biz?
Hmm.
Belki geldiğimiz yerde bir şey var.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Aa bak, tren orada.
Trenin renkleri değil ama siyah.
Aa, şurası. Gel şuradan şuradan.
Nerede?
Ne bileyim ben. Aa bak, break, break up diyor.
Hadi gidelim.
Yürü.
Allah. Ay ödüm koptu.
Ay.
Bir anda düştük biz daha, ben hala eğlence sanıyorum.
Arkadaş.
elli dokuz seksen üç. New security code.
elli dokuz seksen üç.
Hmm, bir security'nin kodu.
Şifre mi?
Ee, oda var ya.
Hey, oda.
Evet, elli dokuz elli dokuz seksen üç.
Şu tahtayı çekeyim. elli dokuz seksen üç müymüş?
Evet bak burası şey.
elli dokuz seksen üç.
Security işte burası. Burada.
elli üç seksen üç. elli üç.
elli hayır.
dokuz, seksen üç.
He, doğruymuş. <laughs> Aa, bu ne? Elim.
Elimize aldık.
Elim arkadaşlar, bir dakika atacağım. Ben atınca böyle bir şeyler oluyor. Beni böyle çekiyor.
Ben evet benim için vallahi bu yarı Spider-Man.
<laughs> Arkadaşlar ne oluyor? Elim çarpıldı.
Benim de açmam lazım.
Ceren'in kafasından göremedim.
Ya ben açıyorum şu an.
Ceren açsın. Evet. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Şunu kapasana kardeşim. Aha açılmış.
Aa.
Nerede açıldı? Ay arkadaşlar bakın burada.
Huggy Wuggy.
Aa, koşalım. Bu ne?
Oraya kırmızı eli istiyor.
Kırmızı eli istemiyor.
İstiyor, orada kırmızı el işareti var.
Hayır bak. Bu kırılmış. Kör müsün?
Nasıl ya?
Evet kör müsün?
Ha, evet kırmızı.
Aa, bir şey bulmamız lazım açmak için.
Dumanlar çıktı. Aha el var. Anahtar var Huggy Wuggy'nin elinde. Ben aldım.
Eh, ben
Bu Power Room. Burayı açıyor. Güç odası.
ben açtım.
Enerji. Allah.
Üf be, hep bunu istemişim.
Evet.
Ben yeşil bağlayacağım.
Match the colors.
O ne?
Renkleri birleştir diyor sanırım.
Evet.
Doğru çevirdim bilmiyorum.
Ben de öyle biliyorum. Şöyle tutsam. Evet, buna da geçirdim. Elim dördü aldım. Mavi sen yap. Ben kırmızıyı yapıyorum.
Yapıyorum. Yaptım.
Ben de kırmızı yapıyorum şu an.
Zaten bir kırmızı kaldı.
Kırmızı nerede? Değil mi?
Evet. Evet oldu.
Uf.
Evet dolduruyoruz.
Arkadaşlar bunlar donana kadar çok uzun sürüyor ya.
Doldurana kadar
Ceren. Bu arada fark ettiyseniz yazılar ters.
bu ne be?
<laughs> Google'a yazmaya çalışmışlar.
Şey. Neyse unuttum şimdi.
Açılıyor, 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 açılıyor. Ya bu kırmızı ele ihtiyacımız yok. Bak kırmızıya karşıda.
Biliyoruz be. Biliyoruz. Anam Hugo'yu iyi gördü.
Of. Bak şimdi o kapıya dikkatlice bak, tamam mı?
Bu kapıyı.
Karşı, şu önümüzdeki kapıya dikkatli bak.
Göremiyorum ki koca kafamda.
Bak. İlerle bak.
Vallahi geçti.
Gördün mü?
Gördüm.
Bu tarafa gidiyor da buradan nereye gittiğini anlayamıyorum.
Orada da kapı var ya, buraya geliyor tabii. Ama bak şuradan Hugo gibi bakmıyor bize.
Evet, gerçek oyununda bakıyordum.
Alamadım.
Ben aldım. Yeşili alıyorum.
Heh, aldım.
Maviyi alamadım.
Çünkü nereden alacağını bilmiyorsun.
Ya da aldım. Hayır aldım.
Buradan.
Aldım ki. Diğer renk nerede? Sarı yok. Ha, turuncu oradayım.
Ben turuncu, ay turuncu muyum yoksa? Sarı sanıyorum ben bunu. Ceren aç bakayım kapıyı. Allah. Üstüne dokun, üstüne.
Ne bileyim. Gerçeğinde elle açıyoruz ya. Belki o kadar
Gerçeğini de bir gün çekebilirsek artık.
belki o kadar yapmışlardır diye düşündüm de.
Yapmamışlar demek.
Evet.
Ceren dokunsan yetiyor.
Böyle daha havalı.
Evet, elim geliyor. Elim yokmuş gibi, elim geliyor gibi. Ben oradan gidemiyorum. Aa, açıldı, gidebilir miyim?
İlla buraya.
Oha, gidiliyor lan.
Hop.
Gidiliyor. Ama ben gitmem. Çok karanlık. <laughs> Kalktım.
Bilmediğin yerlere gitme çocuğum. Aldım.
El. Ben dokunamadım. Heh. De, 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 de.
Neyse ben kırmızı elimle dokunmuyorum.
Evet oldu.
Hı. Evet.
Şimdi gidelim. Ben Ceren'den öne geçmem lazım.
Allah.
Sen bu ilkini yap, ben ikinciyi yapayım.
Tamam. İlkinden alacağım gibi bu.
Nasıl? Şuradan Ceren, şuradan.
Hı?
Şuradan yukarı çıkıp oradan alacaksın.
Tamam. Tamam. Buradan da patlatacağım.
He, patlatalım değil mi? Hı hı.
Şimdi.
Çalıştırdım. Ben dokun.
Ah, diğer elleydi değil mi?
Evet.
Tamam bir dakika yapacağım. Yapacağım bunu.
Evet arkadaşlar, Ceren. Buradan gel. Bak karşıdan al. Buradan dolaştır. Buradan in. Buradan kırmızı elle bas.
Oldu mu?
Aa, bunun yanması lazım. Hiçbir şey beceremiyor.
Ay tamam. Ya çık bir. Ya senin yüzünden oldu ya.
Tamam, devam et.
He. Benim benim mavi elim zannettim ya.
<laughs> He, hadi. Ben buradan gideceğim.
Beraber gidiyoruz. Burada yarış yapmıyoruz.
Biliyorum.
Ee?
Ha, ben kendimi bırakacağım, giderim.
Bismillah. Allah.
Ah!
Allah seni.
Ah!
Allah.
Allah'ım.
Evet.
Ceren sen çıkma.
Hayır, her şeyi beraber yapacağız.
Ya, ölüyordun az önce.
Yeah, yalan.
<laughs>
Evet öldüm, evet. Olabilir.
Ben de senin yüzünden aşağı atladım. Dur. Gitme.
Ben çekeceğim.
Çek.
Bak çektim bak. Cuk cuk diye yani.
Şunu ben çekeyim bari. Sen şimdi ölürsün.
Çekemedim.
Çekemedin bir on saat ya.
Çektim. Kırmızıyı yap.
Hmm.
Kırmızıyı sana veriyorum zor olduğu için. Mavi daha kolay. Karşıdan karşıya.
Elim gitti ya.
Ya senin yüzünden yapamadım bak ya.
Yalan.
Değil mi? Heh, ben yaktım. Aşağıdakine gidiyorum. Sen aşağıdakileri inme.
Değmiyor ki.
Sen aşağıdakileri inme lütfen. Çok zor. Sen kırmızıyı yapmaya devam et.
Değerse bugün yapacağım.
Onu çekmeden şey yapalım.
Abi bunu sen yakmışsın buraya.
Şimdi açılacak, hazır mısın?
Yürü, ben daha bitiremedim ki. Ama vallahi bak olmuyor.
Olmamış, bir dakika. Benim de olmadı bak sadece. Bitirirken.
Yaptım işte be.
Sen gelme Ceren lütfen.
Geleceğim.
Ölürsün ya. Heh, yaptım, hadi yürü.
Nereye?
Şimdi aşağı ineceğiz. Açıldı oyuncak.
Oyuncak yap. Ben düşmedim bu sefer ya.
Hayret.
Ya ne diyorsun ya kızım?
Hayret. Bu arada oyuncağı yaptıktan sonra, yerleştirdikten sonra direkt çıkıyor.
Direkt.
Yani hiç onun yanına gitmeye kalkmıyoruz. Buradan pıt diye çıkıyor. Bak oyuncak bizi takip ediyor. Şaşı yapayım mı ona?
E yapmıyor bu oyuncak.
Yapıyor.
Aşağı aşağı indirmiyor mu?
Bak şaşı yaptım.
İndirmiyor mu?
İndiriyoruz.
Şeyleri kolları.
İndiriyoruz.
E ben indirdim biraz önce kötü.
Bak böyle. Çık. Yanına git. Çık hadi. Hadi yapalım oyuncağı. Aa ben de gidiyorum.
<laughs>
Gidiyorum. Ama olmadı. Gidemedim. Niye gidemedim ben?
Nereden bileyim?
Gidemedim çünkü çalışıyordu.
Ben şöyle bir bakmak istiyorum gücüme.
Acaba oyuncağımız ne çıkacak?
Koşmayı al da hemen şuradan koşarız.
Ben onu şuralarda kullanıyorum.
Tamam işte.
<laughs>
Aa gücümüz varmış lan.
Ne?
Burada süre varmış.
Evet.
Ben onu bilmiyordum.
<laughs> Daha önce mi öğreneyim?
Şu düğmeye bassam ne olur?
Hadi gel gel pis pis gel. Bir şey olmuyor. Ben şu kapıyı hep merak etmişimdir.
Evet, bu kapı ne işe yarıyor? Şimdi bakıyoruz. Hiçbir işe yaramıyormuş.
Açılmıyormuş. <laughs> Ağza bak. Aa geliyor.
Geliyor.
Ne çıkacak?
Çaydanlık.
Çaydanlık mı?
Aa, tavşan.
Tavşan. Aşkım yerim ben seni, ben de aldım.
Aldım.
Ceren direkt çıkıyor, dikkat et.
Sen koysun o zaman. Koy.
Kaç. Şu kapının orada bekle. Koş. Çıktı. Hadi. Aa geliyor Ceren. Geliyor geliyor. Koş koş koş. Bak bu tarafa dön. Anneanne buradan dönünmüyor ki ya.
Eyvah.
Aa! Ceren!
E nereden döneceğiz?
Hakikaten nereden gideceğiz?
Oyunun sonunu yapmamışlar.
Yaptılar. Arkadaşlar oyun sonuydu. Bakalım şöyle be. Nereden gidebiliriz ki? Ama ya.
Ama kapalı. Orası neresi?
Arka taraf varmış Ceren. <laughs>
Ben bir şey anlamadım.
Arkadaşlar o zaman burada bitirmek zorundayız.
Evet. Tekrar girmek uzun sürecek.
Dur bakayım şuradan girebiliyor muyum?
Bir şey olmuyor.
Girebiliyor muyum?
Robux istiyor.
Robux.
Tekrardan spawn olmamız için.
Evet. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.